Yalçın konaktan kaçıyor ve Toprak Yalçın'ın peşinden gidiyor. Bu sırada Fidan da Toprak'la birlikte gitmek istiyor ve bu sahnede tartışarak 18 saniye zaman kaybediyorlar. Sinema kültürümüzde kovalamaca sırasında kovalayanın gereksiz yere zaman kaybetmesi sıradan bir şey. Bununla ilgili yüzlerce örnek verilebilir. Bu videoda ise orijinal aptal sahneleri inceleyeceğiz. 18 saniyelik avansa rağmen Toprak Yalçın'ı yakalamak üzere. De görüyoruz ki Yalçın'ın arabasında Aydan da var ve Aydan Toprak'ı öldürmeye götürüyor. Bu sahnede Toprak, Fidan'a sıkı tutunun diyor.
Elimden kaçamayacak bu sefer. Sıkı tutunun.
Ve biraz sonra.
Kahretsin! Tek şansımı da kaybettim. O benim tek şansımdı. Tek şansımdı benim diyorum. Tek. Kafamdaki soruların cevabı o adamda olabilirdi. O da gitti.
Yahu Toprak, arabayı Fidan sürmüyordu. Bütün seyirci gördü ki ben de sürmüyordum. Yumruğunu kafana kafana vuracağına Fidan'a bağırıyorsun. Utanmadan da sıkı tutunun diyorsun. Şimdi, bizim de sana yüklenmemiz işin gırgırı tabii ki. 10 kişilik senaryo ekibi böyle uygun görmüşse senlik bir şey yok. Bu rezillik elbette kendini senarist sanan bu arkadaşlara ait. Tabii onlar kadar yönetmen de suçlu. Şimdi gelelim dizideki orijinal aptallığa. 1. Yalçın arabayı hızlı sürerse ölecek. 2. Toprak arabayı yavaş sürerse geçmişiyle ilgili çok önemli şeyleri kaçıracak. 3. Toprak'ın arabası herhangi bir arıza yapmadı. Arabanın önüne bir çöp kamyonu veya bir hayvan sürüsü de çıkmadı. Böyle bir durumda nasıl oldu da Toprak Yalçın'ı kaçırdı? Bu son derece aptalca bir durum değil mi? Günlük diziler basit mantık kurallarından tamamen muaf mı? Neyse, devam edelim. Nerede kalmıştık?
Soruların cevabı o adamda olabilirdi. O da gitti. Devam etmeliyiz.
Arabadan inip Fidan'ı azarla ve sonra da devam etmeliyiz de. Vallahi akıl alır gibi değil. Ama aklın almadığı o kadar çok şey, o kadar peşpeşe oluyor ki bizim de diziye vakit harcamamızın ana sebebi işte tam da bu. Kaçırdığı arabaya 82 saniye daha avans verdikten sonra nihayet ana yolda değil de ara yolda Yalçın'ın arabasını buluyorlar. Ve ormana girip yürümeye başlıyorlar. Az gidiyor, uz gidiyor, dere tepe düz gidiyorlar. Düz dediysek o kadar da düz değil. Toprak kocaman bir uçurumdan atlıyor. Ve elini uzatarak Fidan'a da yardım ediyor. Çok romantik değil mi? Burada uçurumun ne kadar derin olduğunu görüyoruz. Hay Allah, meğer bu uçurum Fidan'ın düşmesi için bir bahaneymiş.
Çok romantik sahneler. Ama çok romantik. Uçurumun derinliğini bu açıdan daha iyi görebiliyoruz. Yürümeye devam ediyorlar. Önünde taş var Fidan. Dikkat et de düşme sakın. Dikkat et Fidan. Sana iki defa dikkat et dedim dedi de dikkat dik dik lefti didik dik dikkat dikkat et dedem demi demis demis demişti demiştim. Konakta her yarım saatte bir toprakla çarpışan Fidan'ın ormanda 2 dakikada 2 defa düşmesi şaşırtıcı değil elbette. Şaşırma hakkımı okuduğum metni şaşırarak kullandım ben de. Ha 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 ha. Günlerce dere tepe düz giden Toprak ile Fidan birdenbire Yalçın'ın sesini duyuyor ve koşarak 3 saniyede arabanın yanına geliyorlar.
Bu sefer elimden kaçamayacaksın. Sıkı tutun ama.
Yine sıkı tutunun dedi. Hiç utanma yok bu toprakta. Bu arada parantez içinde belirtmek gerekir ki sıkı tutunun sahnesi aslında öncekiyle aynı. Yani aynı sahneyi farklı zamanlarda iki defa verdiler bize. Nihayet yakaladık Yalçın'ı. Ancak arabada Aydan yok. Çünkü Aydan Yalçın'la bir anlaşma yaptı ve bu yüzden Yalçın'ı öldürmekten vazgeçti. Böylece Aydan koşarak konağa döndü. Konağa dönüp önceki sahnelerde Yalçın'ı öldüremeyen beceriksiz adamlarını azarladı. Sonra Keriman'la oturup kahve içti. Bizimkiler hala aynı yerdeler.
Benden kaçar mı hiç?
Yalçın giysilerini değiştirdiği gibi omzunda kurşun yarası da kalmadı.
Ya ona bir hikaye anlattım ki. Aslına bakarsan biraz şüphelendi falan ama.
Mevsimlerden sonra bizimkiler nihayet konağa dönmeye karar veriyorlar. Şimdi, Fidan'ın ormanda 5 dakikada 2 defa düşmesinde bir mantık hatası yoktur. İsterse 100 defada düşebilir. Bu durum olsa olsa bayağılık olur. Ve bayağılık görmezden gelinebilir. Bu sahnelerle eş zamanda çekilen ve Asya'nın bilinci tamamen kapalı olan Adnan'ı omuzlayıp arabaya atması bile mantık hatasına girmeyip imkansıza yakın bir abartı olarak kabul edilebilir. Ve bu bayağılık bile görmezden gelinebilir. Fakat bir senaryo zaman kavramından, mekan kavramından ve mantık kurallarından bu kadar mı bir haber olur Allah aşkına? Toprak ile Fidan aynı yerdeyken Aydan nasıl ve ne ile konağa dönmüş olabilir? Yalçın ormanda Aydan'ın düşürdüğü silaha omzundaki kurşun yarasından dolayı uzanamayıp omzunu tutmamış mıydı? Hadi giysi değiştirmesini veya tedavi olmasını da geçtik. Tedavi olsa bile telefonu sağ eliyle değil de sol eliyle tutması gerektiğini de mi akıl edemediniz? Şimdi son olarak sahnenin en başına dönelim. Yani Yalçın'ın konaktan kaçma anına. Lütfen dikkatle izleyiniz.
Şimdi ise lütfen söyleyin. Aydan arabaya hangi arada bindi? Montaj sırasında sahneleri kesip farklı zamanlara yerleştirince mantık hatasını halletmiş mi oluyoruz? Sayın yönetmen, Aydan arabaya ne zaman bindi? Cevap ver kardeşim, ne zaman bindi? Dahası o arabayı Yalçın'a kim getirdi? Tekrar ediyorum. O arabayı Yalçın'a kim getirdi?
Ben de hemen arkadaşımı aradım. Bir araç istedim getirmesi için.
Toprak karakteri zeka özürlü olabilir. Onu kandırabilirsiniz. Diyelim ki arkadaşı getirdi. O arkadaş arabayı mı bırakıp gitmeli yoksa Yalçın'ı mı alıp gitmeli? Hatta bu soru bile gereksiz. Bir insan kapatıldığı bir yerden kaçmak için niçin özellikle bir arabaya ihtiyaç duysun? En azından izini kaybettirecek bir yere kadar koşarak kaçmaz mı? Yine sahnenin başında tehlikeli olabileceğini söylediği bir insana nasıl arkasını dönebilir sorusunu sormuyorum.
Bukada had a dance on boogie had a sail. Vive so much I've been after your bird. Bukada had a dan some boogie had a sail. Vive so much I've been after your bird.
Kim yazıyor bu grev Emri Nili. Kim yazıyorsa bu grev emrini? Kim yazıyorsa bu grev? Ben annem ta minyakoyim. Ben annem ta minyakoyim. Ben annem ta minyakoyim. Ben annem ta minyakoyim. Ben annem ta minakoyim. Ben annem ta minakoyim. Ben annem ta minakoyim. Ben annem ta minakoyim.
Kalın sağlıcakla ama mutlaka mantıkla.